الصلاة والسلام عليك.
Belki bu sela sizindi. Belki çoktan bu diyarı terk ettiniz. Ama ona rağmen hala tüketiyor olabilirsiniz. İnsanlar ölüm hakkında konuşmaya, adını duymaya, düşünmeye imtina ederler. Yani çoğu insan bundan uzak kalmaya çalışır ama konuşulması gereken bir konudur. Çünkü hayattaki belki de en büyük gerçekliktir, son duraktır. Kimilerinin farklı anlamlar yüklediği, kimilerinin anlam yükleyemediği ama hepimizin anlam yüklemeye çalıştığı bir dönüm noktasıdır.
Aha da ölüm geldi.
Ama yani bize vaktimiz var dendi. 24 saat dediniz. Bize böyle bir şey söylenmedi hemen geleceğim falan diye. Biz karar veremedik. Haksızlık bu.
İşte bu nedenle duygusal yönü çok kuvvetli olan konulardan, dönüm noktalarından bir tanesi pazarlamacıların çok ilgisini çekiyor. Herhangi bir olay karşısında yaşanılan acı ya da mutluluk seviyesi yüksekse pazarlamacılar bunu paraya dönüştürmek için ciddi uğraşlar sergiliyorlar. Bazılarında çok uğraş sergilemelerine bile gerek kalmıyor. Çünkü insanlar duygusal olarak hareket ederek işletmeleri, markaları zaten otomatik olarak ödüllendiriyorlar. Ölüm de bunlardan bir tanesi. Ölüm anı gerçekleştiğinde geride kalanlar ölen kişiye saygılarını göstermek için, sevgilerini göstermek için ve özellikle son vazifelerini yerine getirmek için ellerinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyorlar. Geçmişten günümüze tabii ki cenaze hizmetleri pazarında, ölüm tüketimi pazarında ciddi bir dönüşüm yaşanıyor. Yaşanan bu dönüşüm alternatif defin yöntemlerinin gelişmesine de bağlı, işletmelerin stratejileriyle de çok yakından alakalı bir durum. Cenaze evlerinin, biz bunlara cenaze evi diyoruz. Özellikle Batı'da, Amerika'da bulunan cenaze evlerinin profesyonel bir biçimde gerçekleştirdikleri pazarlama stratejileri insanların ölüme karşı göstermiş oldukları tepkileri, davranışları değiştirmiş, dönüştürmüş durumda. Bu sadece Batı'da değil, bizim ülkemizde bile ciddi bir dönüşümden bahsedebiliriz. Geçmişte çok sade bir şekilde gerçekleştirilen cenaze törenleri bugün bir kutlama şeklinde gerçekleşmeye başladı. Dolayısıyla yaşanan bu dönüşümün bir sebebi var ve belli sonuçları var ve bundan sonra gelecekte de gittiği bir nokta var. Bugün onlardan da ufak tefek bahsedeceğiz.
Hazırlık yapmadığımı ne biliyorsun? Allah Allah. İbadetlerimiz olsun, para olsun.
Ne parası ya?
Kefen, kefen kaç para haberin var mı?
Kefen değil de mezarlıklar uçtu.
Mezarlıklar. Oo, oo, oo katladı, katladı mezarlıklar. Eskisi gibi değil.
İnsanlar geçmişten günümüze aslında ölüm acısıyla, ölüm korkusuyla başa çıkabilmek için varlıklardan, maddelerden sürekli yararlandılar.
Ama günümüzde maddelerden, varlıklardan yararlanmak yerine ürün ve hizmetlerden yararlanma kısmı sanki daha ön plana çıktı. Çünkü yaşadığımız bütün duygu durumlarını neredeyse artık kullanmış olduğumuz ürün ya da hizmetlerle ifade ediyoruz. Ya da yükümüzü hafifletmek için neredeyse her alanda belli hizmetler alıyoruz. Bu almış olduğumuz hizmetler sayesinde de kendimizi ayrıcalıklı, farklı hissedebiliyoruz. Özellikle ölüm gibi birçoğumuz için korkunç olan bir durumda hizmet alımı durumu gerçekten bizim için anlamlı bir hale gelebiliyor. Şimdi özellikle Amerika, neden Amerika'dan bahsediyoruz? Amerika cenaze hizmetleri pazarının en fazla gelişmiş olduğu pazar. O yüzden Amerika örneklerini veriyorum. Ama ritüel anlamındaki çeşitlilik Doğu'da çok daha fazla, Güney Afrika'da, Güney Amerika'da değişik örnekler var. Ölüm tüketimine ilişkin ürün ya da hizmet dediğimde genel olarak genel başlıklar halinde onları sıralayayım önce isterseniz. Öncelikle ölü bedenin tören ve defin için hazırlanması seçeneğinde belirli ürün ya da hizmetlerden yararlanabiliyorsunuz. Ya da size bu ürün ya da hizmetleri sunan işletmeler var Batı'da. Kozmetik ve tıbbi olarak hazırlama diye de ayrılıyor. Kendi kültürümüzü düşünürsek bunlar çok sade, dediğim gibi sadeydi ya da ama Batı kültüründe geçmişte gömülme dışında bir alternatif yoktu. Hristiyan inancında ve Amerika'da yaygın olan tek defin yöntemi idi. Yalnız onların gömülme şekli bizden çok farklıydı. Ölü beden toprağa tabutla birlikte gömülüyordu ve gömülmeden önce bedenin formu bozulmasın diye bir sıvı enjekte ediliyordu. Bu sıvı işte bedenin formunu muhafaza edebilmek için, çürümesini engelleyebilmek içindi. Çünkü Batı toplumunda bugün de hala yaygın olan ölü bedenin sergilenmesi durumu söz konusu ve sergilenirken de belli kozmetik işlemlerden geçirilmesi söz konusu. Makyaj bunlardan bir tanesi ya da kıyafet giydirilmesi, en güzel kıyafetlerini ölen kişinin giydirilmesi, genelde smokin olabiliyor bu. Çiçeklerle tabutun etrafının dizilmesi, belli fotoğrafların çekilmesi, sevenleri tarafından tören esnasında kendisine son kez dokunulması gibi durumlar, maddeyle ilgili durumlar söz konusu Batı toplumunda. Birincisi bu. İkincisi seremoniye ilişkin bazı ürün ve hizmetler var. Balon, ışık şovu, havai fişek, güvercinlerin havaya uçurulması gibi çok farklı çeşitlilikteki törensel ürün ya da hizmet bu duruma konu olabiliyor. Ölü bedenin transferinde limuzinlerin kullanılması, lüks arabaların kullanılması, bunun bir konvoy eşliğinde gerçekleştirilmesi gibi durumlarda söz konusu olabiliyor. Cenaze törenine katılacak kişilerin sayısı ve onların ağırlanması, onlara güzel bir tören, güzel bir atmosfer sunulması, yiyecek içecek ikramları, ağlayıcıların tutulması. Düşünsenize ölmüşsünüz, ağlayanınız yok. Onun yerine ağlayıcı tutuyor birileri sizin için ve bu ağlayıcılara para veriliyor. Tabii ki bunların hepsini organize eden bir cenaze evi var.
Bunlara ek olarak da anma ile ilgili hatıra defteri, vazo, hediyelik eşya, ziyaretçi defteri gibi unsurların da yer aldığı bir paket de size sunabiliyorlar. Eğer kişi ölmeden önce kendi cenazesini planladığı ise ve gömülme alternatifini istemeyip yakılma alternatifini istemiş ise endüstri yine boş durmuyor ve çok farklı çeşitlilikteki ürün ve hizmetleri size sunabiliyor. Yani ilk etapta Amerikalılar şunu düşünmüşlerdi. Yakılma alternatifleri sayesinde artık cenaze törenleriyle ilgili harcamalarımız yekünde azalacak. İlk başta nitekim öyle oldu ama günümüzde gelmiş olduğumuz noktada geliştirilen çok farklı ürün ve hizmet alternatifleri sebebiyle fiyatlar, maliyetler çok da aşağı inmedi. Neredeyse gömülme alternatiflerini yakalamış durumda. Rakamlar olarak baktığımızda Amerika'da yakılma ve gömülme oranları da neredeyse eşit durumda. Hatta yakılma oranlarının bu sene ilk defa gömülme oranlarını geçtiği ifade ediliyor cenaze evleri yöneticileri tarafından. Evet, hemen hızlıca ülkemizde ne oluyor, ne bitiyor ondan biraz bahsedelim. Özel cenaze hizmeti veren işletmeler son yıllarda ülkemizde kurulmaya, açılmaya başladı ve ciddi anlamda talep görüyor, ciddi anlamda rağbet görüyor. Yine aynı düşünce yapısıyla, yani insanlar ölen kişiye duymuş oldukları sevgiyi ve saygıyı ve son vazifelerini yerine getirmek içgüdüsüyle hareket ederek bu işletmelerden ciddi anlamda ürün ve hizmet talebinde bulunabiliyorlar ve dolayısıyla cenaze törenlerinin seyri de ülkemizde ciddi anlamda değişmeye başladı. Az da olsa bunların sayısı bazı farklı topluluklarda, ülkemizde yaşayan farklı topluluklarda bir kutlama havasında olan cenaze törenleri görmeye başladık. Tüketicilerin bakış açısı ciddi anlamda dönüştükçe ve farklılaştıkça alternatif defin yöntemleri de değişiyor ve günümüzde teknolojik ve ekolojik defin yöntemleriyle karşılaşabiliyoruz. Öncelikle teknolojik olan yöntemi açıklayalım. Teknolojik yöntemler örnek olarak şunu söyleyebilirim. Dünyanın her yerinde mezarlık alanları genişliyor ve ciddi alan kaplamaya başlıyor şehir merkezlerinde ve bunların taşınması gerekebiliyor. Hatta bunlardan kurtulmak isteniliyor. Bu nedenle de GPS teknolojisi kullanılıyor ve bir park alanında yürürken ölü bedenin, aramış olduğunuz ölü bedenin üzerine geldiğinizde o GPS sesiyle, o GPS sinyaliyle uyarılıyorsunuz ve o aramış olduğunuz kişi burada diye size sinyal veriyor. Ekolojik yöntemse şöyle, özellikle batıda tabutlarla ve belli maddelerle, kimyasal maddelerle gömülme işlemi gerçekleştiği için bunun önüne geçebilmek ve toprağın yapısını bozmamak için tabutlar geliştiriyorlar ve bu tabutlar toprağın içerisinde 3-5 ay içerisinde yok olup çözünüyor. Hatta toprağın verimliliğini arttırabildiği gibi şeyler ifade ediliyor. Bu yöntemlerde söz konusu. Dolayısıyla değişen tüketici davranışlarına ciddi anlamda karşılık veren bir endüstriden de bahsediyoruz. Sürekli çözüm arayışında olan bir endüstriden bahsediyoruz Ve bununla ilgili olarak en sade cenaze töreni, en sade defin yöntemi ve en ekolojik defin yönteminin bizim kullanmış olduğumuz, yıllardır uygulamış olduğumuz defin yöntemi olduğunu Batı henüz yeni keşfetti ve ölü bedenleri bir limon ağacına, portakal ağacına dönüştürme çabası içerisindeler. Ölü bedenin çürümesi esnasında ortaya çıkan enerjiyi de kullanmak için kolları sıvamış durumdalar. Evet, bugün biraz depresif bir konu konuştuk. Bundan sonraki konularımız zaten bu kadar depresif olmayacak. Ama özellikle bugünün mesajı şu. Öldükten sonra bile, hatta ölmeden önce öleceği zamanı planlayan bir tüketici grubuyla karşı karşıyayız. Günlük koşturmaca içerisinde, hayat telaşesi içerisinde, hedeflerimiz içerisinde ölümü düşünmeye çok fazla zaman ayırmıyoruz. Ayırmaya gerek duymuyoruz. Sanki hiç ölmeyecekmiş gibi yaşıyoruz. En azından belki bu video ölümün gerçek olduğunu sizlerin hatırına getirmiş olabilir, olmuştur diye ümit ediyorum. Bir sonraki eğlenceli videoda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.